Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel gönül dostlarım, Rabbimin nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Kalben istediklerinize Yüce Rabbim tez vakitte sizlere ve sevdiklerinize mucizeleri nasip etsin inşallah. Sabrınızın sonu selamet olsun. Biliyorsunuz ki uzun zamandır burada başlatmış olduğumuz ismini bırakan siz değerli dostlarımın gıyabında on bir İhlas, on bir Ayetel Kürsü, on bir Fatiha Suresi, İsmi Azam Duası, Fetih Suresi ve burada Yasin-i Şerif'i siz değerli dostlarımın gıyabında okuyup hediye ettim. Rabbim yerine ulaştırsın dilerim. Tez vakitte sizlerin ve sevdiklerinizin yüzleri mutluluktan gülsün inşallah. Hangi konuyla sizlere ve sevdiklerinizi imtihana tabi tutuyorsa zorlaştırmasın, kolaylaştırsın. Evet, biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, kolektife hitaben olduğu için bu videoda sizin karşınıza geldiyse rica ediyorum uyanları alın, uyumayanları iptal edin. Kişiye özel randevu şu an için veremiyorum. Bunu da belirtmek istiyorum. İftarı açtıktan sonra böyle sesimizin tonu biraz değişebilir. Hasta değilim çok şükür. Rabbim kabul etsin. Mübarek Ramazan hürmetine selamet nasip etsin. Ekonomi, sağlık, sıhhat, huzur, bolluk, bereket bizlerle olsun diyorum. Tabii ki alma verme dengesi benim için çok önemli. Videoları izledikten sonra bildirim seslerini açıp kanala abone olarak buradaki hizmetin karşılığı manevi destek olarak tabii ki burada beğeni tuşu ve abone olarak vermiş olursunuz. Vaktinize, zamanınıza, yüreğinize sağlık. İyi ki varsınız diyorum. İyi ki ben sizlerleyim ve sizlerden Rabbim razı olsun. Hakkım sizlere helali hoş olsun. Süper teşekkür et tuşundan yaptığınız yardımlar tamamen ihtiyaç bölgesi ve sokak hayvanlarımız içindir. Veren el alan elden her daim üstündür diyerek iyilik yapalım, denize atalım. Balık bilmese de ya Halik bilir, değil mi sevgili dostlar? İyi ki varsınız diyorum. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? Şöyle bir göstermek istiyorum. Biliyorsunuz ki duru görü hislerle yorum yapıyorum. Yani fincan benim için bir obje. Niyetiniz niyetimdir diyerek duru görü hislerimle sizlere mesaj vereceğim. Evet, burada bakın e, hissettiğim şu var ki kaçırmış olduğunuz bir fırsat. Özellikle bu fırsat sevdikleriniz ya da değer verdiğiniz bir kişi yüzünden onların sorumluluğundan dolayı kaçırmış olduğunuzu gösteriyor ve buna benzer e, tekrar karşınıza çıkacak ve bu sayede hiçbir zarara uğramayacaksınız. Tekrardan kaçırdığınız fırsat karşınıza çıkacak diyor ve inşallah bu fırsatı çok iyi değerlendireceksiniz. Tabii ki burada yansıyan bir rakamımız da var. Özellikle on dokuzuna bir bakın. on dokuzunda T ve Y harfinde, İ harfinde, bir de burada yansıyan L harfinde bir telefon haberiyle geliyor bu fırsat size.
Evet, e, birilerinin sizin adınıza karar vermesine, hatta yorum yapmalarına karşı artık böyle bir dik duracaksınız. Gerçekten karışıyorlar ve burada yorum da yapıyorlar. Siz de dik duracaksınız ve kimseyi de karıştırmayacaksınız. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki adaletsizlik yapıldığını düşündüğünüz biriyle artık açık açık konuşacaksınız. Adında E ve K olan bir kişi ama özellikle bu bir kadın diyor. Bununla bir konuşma yapacaksınız ama anlayacağı dilden diyor. Ve bunun farkına varması da gerekiyor. Gerçekten sizin burada hakkınızda konuşuyor ve burada konuştuğu gibi de yalan yanlış böyle üçüncü, dördüncü şahıslara anlatıyor. Artık siz bir dur diyeceksiniz bu üçüncü gölge şahıs enerjili vampirlere, değil mi? Evet, e, şunu da belirtmek istiyorum ki <clears throat> artık böyle biraz daha gizemli, biraz daha böyle içe dönük kalmayı tercih edeceksiniz. Planlarınız var, hedefleriniz var, hayalleriniz var. Bunları bahsetmeyeceksiniz ve bunlar oluşana kadar da tevekkül ve dua edelim sizlerin gıyabında inşallah. Önümüzdeki hafta içerisinde bununla ilgili bir gelişme olacak diyor. Evet, çok güzel şeyler olacak aslında, üst üste gelecek. Bakın muhabbet kuşları çıkmış. Muhabbet kuşu haber demek, hane ile ilgili bir gelişme burada diyor. Evet, burada bir erkek var. Aslında bu erkek kumral tenlerde. Bu erkek sizinle iletişime geçmek istiyor. Ateş ve su grubu çok yoğun. Sanki o kişinin size karşı bir mahcubiyeti derinden hissedeceksiniz. Gerçekten çok derinden bir mahcubiyeti var. Aslında üstü kapalı bir konuşma yapacaksınız ve bunu onun anlayacağı şekilde yapacaksınız. Mahcup bir kişi sizinle iletişime geçecek ama siz de anlayacağı bir dilden konuşma yapacaksınız. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki e, sizi gözlem halinde sürekli biri uzaktan izliyor. Gözlem haline almış biri sizi sürekli uzaktan izliyor. Böyle gözlüklü, orta boylarda, esmere yakın bir erkek. Bu kişi sizinle ilgili bir karar verecek ama şu an bir gözlemlemede olduğunu gösteriyor. Ve bu gözlemle gerçekten e, sizin de hoşunuza gidecek. Aslında adaletli de bir karar verilecek. Bu iş yeri olabilir, aileniz olabilir, belki farklı bir konu üzerinde olabilir. Atınız da şaha kalkmış. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Ve e, sürekli gözlemliyor sizi. Biri var, size ulaşmanın yollarını arıyor. Ve e, şunu da belirtmek istiyorum ki bu kişi gerçekten ulaşmak ve sizinle irtibata geçmek istiyor. Ve sizinle birkaç konu hakkında konuşup sizin içinizi sızlatan kafanızdaki soru işaretlerini aydınlatmak istediğini gösteriyor. Ve bununla ilgili Kişiye konuşmasıyla ilgili bir fırsat vereceksiniz ama biraz tıkandığınız konularla ilgili aydınlatacak diyor sizi. Bu konuşma tabii ki burada bir yirmi iki, yirmi sekiz özellikle net rakamlar yansımış. Rakamlar biyolojik olarak bir şifredir. Parayla ilgili güzel gelişmeler var olduğunu, zamanında verdikleriniz var, alamadıklarınız var olduğunu ve bunlarla ilgili bir görüşme. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki elden alacak olduğunuzu da size ayrıca söyleyebilirim. Evet, zamanında paralar verilmiş, yardımlar yapılmış ama bu iyiliklerin karşılığı alınmamış ve bir çift kelimeyle ödenmiş. Yapmasaydın değil mi? Evet, iki kişiden özellikle alacağınız bir paranız var diyor. Evet, e, burada yüreğinizde kalan küçük bir pişmanlığınız var. Sanki zamanı geri alsanız bazı şeyler için daha farklı seçimler yapardım gibi. Aslında şunu da belirtmek istiyorum ki kendinizi çok sorguladığınız, içinizde ukde kalan durumlar var. Zamanı geri alamayız ama tabii ki bununla ilgili bazı kararlar verebiliriz. Ama bu sizin e, küçük bir pişmanlığınız diyor. Bununla ilgili bir konuşma şansınız olacak diyor bizlere telveler. Evet, yolunda emek veren ve burada e, sürekli bir mücadele halinde olan bir arkadaşımla ayrıca enerjim tuttu. Gerçekten yolunda emek veriyorsun, mücadele veriyorsun ve sürekli burada saçını, dişini, tırnağını arttırıp böyle kendini feda etmişsin. Ama bu emeklerinle ilgili, bu mücadelenle ilgili bir gelişme bekliyorsun. Fazlasıyla sırtına binmişler ve fazlasıyla bakın sırtın o kadar çok sıvazlayıp sırtından da vurmuşlar ki şu an e, bir hak istiyorsun. Bakın bu haklar ne olabilir? Mahkemeniz varsa mahkemeyle ilgili, ilahi adaletten, kul hakkı, yani burada almanız gereken haklar var. Videolarda tamamen bireysel değil, kolektife hitaben baktığım için de her bir enerjiye ayrı bir mesaj vermek istiyorum. Ama bu haklar size doğru geliyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Sizin beklemekten yorulduğunuzu, artık tahammülünüzün kalmadığını bana gösteriyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki size hızlı gelen bir haber var. Aslında bu haber sizden çok uzak bir yerden gelecek. Bir yurt dışı kapıyla ilgili ya da bir yurt dışı gezisiyle de bir seyahatle de ilgili olabilir. Ama orada hem iş hem de seyahatte bulunacaksınız. Bununla ilgili bir görüşmeniz ve çok hızlı gelecek bir haberiniz var diyor. Evet, bu haber size tez vakitte geliyor. Gözünüz burada e, yol gözlüyor. Bakın gözünüz yol gözlüyor. G harfinde, S harfinde, bir de U harfinde biriyle Burada bir güven problemi yaşamışsınız. Bu güven problemi konusunda da siz çok haklısınız ve sizin haklı olduğunuzu karşı taraf size burada iletecek diyor. Çok şefkatli, çok sevgi dolu yaklaşmışsınız ve gerçekten zarar görmesin, sıkıntıya düşmesin deyip koruyup kollamışsınız ama haklıyken de haksız duruma düştüğünüz bir konuyla ilgili burada bir aydınlanma yaşanacak diyor. İnşallah. Evet, tez vakitte olsun değil mi? Bugünlerde hane içerisine çok odaklanmışsın. Hane içerisinde değişim olabilir, bazı problemleri ele almakla ilgili olabilir, bazı kararlar verilecek ama şunu belirtmek istiyorum ki bu kararlar, bu değişimler olurken lütfen kendinden çok fazla ödün verme. Kendine de alan ve zaman tanı. Çünkü çok fazla düşünmekten uykuların ve burada bağışıklığın da çok fazlasıyla etkilenmiş olduğunu, yani bir hasta enerjisi gibi olabilirsin. Lütfen sağlığına da dikkat et. Çünkü neye dokunsan, neyle ilgilensen, kimlerle konuşsan fazlasıyla sorumluluklarını alıyorsun. Kendine zaman tanıyamıyorsun, kendini ihmal ediyorsun diyerek uyarı vermiş burada. Bu hayatınızı gerçekten çok etkiliyor diyor. Evet, bunu da belirtmek istiyorum ki evet, bakın burada geçmişten gelen biriyle iletişiminiz olacak. Araya giren her ne kadar mesafe ya da yol engel olsa da eski sıcaklığı ve onu gerçekten özlemiş olduğunuzu hissedeceksiniz. Adeta kalp kırıcı enerjilere artık kendini kapatmışsın. Seni üzebilecek tüm ihtimalleri çözümlemiş ve başından önlemini de almışsın. İki vakte kadar da bir yolculuğunuz olacak diyor. Yenilikler var, yeni yeni burada insanlar, yeni ortamlar, yeniliklerle dolu bir hafta enerjisi bize gösteriyor. İş konusunda bazı şeyleri hakkı ve layığıyla yapmadığını düşünen biri var. Aslında layığıyla yapıyorsun, hakkıyla yapıyorsun ama burası rekabet bir ortam ve hakkın ve layık olan o istediğin ödülü alamadığının kalp kırgınlığını yaşıyorsun. Burada bir yönetici ya da üstlerle bir görüşmeniz olacak ve o hakkınızla ilgili konuşmalar olacak diyor. Ama şunu belirtmek istiyorum ki burnu Kaf Dağı'nda olan ve yere düşüp almayan egoist bir kişi bu konuşacağınız kişi ve bununla nasıl konuşacağınızı da çok iyi biliyorsunuz. <clears throat> Şunu da belirtmek istiyorum ki sizi biri gerçekten kaybetmiş, sevginizi, iyi niyetinizi kaybettiği için de çok pişman. Aklınızdaki kişi bir şeyleri kabullenmiyor. Aranızda yaşanan bir e, sıkıntı var. Bakın, ya size yalan söylendi ya da bu bir e, kendi hayatıyla ilgili bir sayfayı kapatmadı. Ya evli de olabilir ya da hayatında biri var ya da e, bu kişi gerçekten size çok yalan söylemiş. Karda yürüyüp iz belli etmeyen aklınızdaki kişi şu an gerçekten aranızda ciddi bir sıkıntı olduğunu ve sizi bazı noktalarda, konularda yok saymış olduğunu da bana gösteriyor. Ve gerçekten burada bir savaş içerisindesiniz ve hep kendini haklı sanan, kendini haklı çıkartan Ama kırgın ve dargın olan sizsiniz ve bir şeyler sizi rahatsız ettiğini, içinizi kemirdiğinizi gösteriyor. Acaba bir boşanma evresinde misiniz? Bir nafaka mı alamıyorsunuz? Hakkınız olanı mı alamıyorsunuz? Bir şeyler var burada. Çok ciddi bir ayrımcılık yapıldığını gösteriyor. Ama bu kişi bahaneler üreten ve sürekli enerji vampiri olduğunu ve siz konuşmayı denedikçe kendisi kaçan ve e, sürekli burada uzaklaşan bir enerji. Mantığınıza yatmayan konularla ilgili taşları yerine oturtacaksınız. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki siz bir adalet istiyorsunuz. Siz burada gerçeklerin ortaya çıkmasını, hakkınız olanı almak istiyorsunuz. Ve e, bu kırgınlıklar, bu haksızlıklar, gerçekten sizden gizlenen olaylar size burada ciddi bir şekilde sevdiklerinize de zarar vermiş olduğunu gösteriyor. Çok yanlışlar var, çok burada ciddi bir şekilde sıkıntılar var. Hem maddi hem de manevi olarak sizi zorladığını gösteriyor. Ve e, gerçekten aklınıza yatmayan ve içinize sinmeyen bu durumlar her ne ise artık bunlarla ilgili <clears throat> bir gelişme olsun diyorsunuz ya, işte bu gelişmeler çok keyifli bir şekilde olacak diyor ve bunu da belirtmek istiyorum size. İletişimi olan sevgili güzel fal sahibi arkadaşım, partnerle iletişiminiz var ama maddi ve ailevi sorunu varsa, geleceğe dair sorumluluk almaktan korkan biraz toy bir enerjide olduğunu hissediyorum. Sesimin kusuruna bakmayın. <coughs> Bir de öksürmem gerekiyor. Bu kişi gerçekten e, toy bir enerjide, gelecekle ilgili sorumluluk almayan ve bakış açısı çok ilginç. Ya aranızda sosyal mesafe ya kültürel mesafe ya da farklı bir şeyler var. Ama bir türlü burada e, aranızda adlandıramadığınız, böyle kafanızda içinize sinmeyen bazı enerjiler var. Enerji vampirleri de var ve buradaki durum gerçekten sizi bu kişiyle ilgili bir arada görüyorum ama farkındaysanız en çok mücadele eden, elini taşın altına koyması gereken bence sizsiniz. Çünkü hep bu şekilde alışmış ve bu şekilde de gerçekten kişi yolunu bulmuş. Sorumluluk alamıyor. Bu ilişki her gerçekten ne yaşandıysa yaşanmaya da değer olarak gördüğünüz için, emek de verdiğiniz için siz hakkınız olanı burada bir taçlanmasını istiyorsunuz. Yüzük takılsın, artık yuvamı, evimi bileyim istiyorsunuz ama biraz toy bir enerjide ve bu gölgeler çekilmediği sürece de size rahat bir yüz yok diyor bana. Ama şunu da söylemek istiyorum ki siz her şeye zaten hazırsınız. Partnerinizden eminseniz bu gölgeleri de siz tamamen kapı dışarı edeceksiniz. Sadece çok mücadele ve emek vermeniz gerekiyor bu ilişkiyle ilgili. Çünkü çok üste çıkan manipülasyon bir enerjiler var. Onun aile yapısıyla alakalı diyor. Evet, burada size biri zeytin dalı uzatıyor. Bakın, sizin kalbinizi kıran, sizi incilten, umursamaz gibi davranan kişi size zeytin dalı uzatıyor. Özellikle D harfinde, Ü harfinde, N harfinde ve Y harfinde Bir kişi size zeytin dalı uzatıyor. Biri size ulaşacak, bazı haberler verecek. Aslında yüzünüzü güldürecek haberler diyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki ard arda gelecek güzellikler, aile ile ilgili, burada çevrenizle ilgili yüzünüzü güldürecek haberler diyor. on altı gün ya da saat on altıda olabilir. Ayın on altıları da olabilir. Çok önemli bir karar da aile içerisinde verilecek diyor. İnşallah bazı belirsizliklerden artık kurtulacaksınız. Ani güzel gelişmeler, siz hayallerinizi gerçeğe dönüştüreceksiniz. Destekler var, fırsatlar var ve o istediğiniz, arzuladığınız, hayal ettiğiniz konularla ilgili artık önünüzde kimse durmayacak. Siz böyle bir savaşçı edasında dik ve net duracaksınız. Başarı var, zafer var ve burada elde edeceğiniz burada çok güzel bir sorumluluk var ve bu sorumluluğun da meyvesini yiyeceksiniz. Yani size bir görev verilecek, bir sorumluluk verecek ve bu sorumluluğu çok güzel, başarılı bir şekilde yerine getirecek ve ödüllerini toplayacaksınız. Tez vakitte olsun inşallah sevgili dostlarım. İş konusunda beklentileriniz var. Burada planlar var. Bakın hedef belirlemişsiniz. Birkaç iletişimler, görüşmeler var. Aklınızla paralar kazanacaksınız. Ekstra işler, ekstra kazançlar elde edebilirsiniz. Ama özellikle çevrenizden renkli gözlü, kumral tenlerde kapalı bir kişiye dikkat edin. Zayıf yüz hatları olan bir kişiye dikkat edin. Çok iyi bir enerjide değil, sizden yaşça büyük bir kişi ve bu kişinin nazarı sizin ve çocuklarınızın ve ailenize sirayet ettiğini, şans ve kısmet ve baht yönünde gerçekten burada bir tıkanıklık yaşadığınızı, bazı uğursuzluk, aksilikler, kısmetsizlikler yaşadığınızı, kopuşlar, bitişler, kayıplar ve bazı sıkıntılar bu negatif enerjiden kaynaklı olduğunu bizlere telveler gösteriyor. Ama tedbirlisiniz, ama dikkatlisiniz. İnşallah tez vakitte yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun dilerim. Her şey gönlünüzce olsun, ayağınız taşlara değmesin. Kalbinizden neyi istiyorsanız, neyi diliyorsanız Rabbim sizlere ve sevdiklerinize ikram eylesin inşallah. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, keyifli, huzurlu hafta sonlarınız olsun. Dua eder, dua beklerim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın sevgili dostlarım.